Şöyle.
E, bu virüse karşı en önemli e, etken çalışmanın e, şüphesiz ki hijyen olduğunu biliyoruz. Maalesef bu süreç içerisinde e, hijyen malzemelerine yönelik çok ciddi artışlar oldu. E, tabii imkanı olan aileler alıyor ama imkanı olmayan ailelerimiz de var. Biz zaten bu anlamda özellikle e, Ağrı İnsani Yardım Derneği, İHH İnsani Yardım Vakfı olarak dün itibariyle Acil Hijyen Paketi adı altında bir kampanya başlattık. Ee, özellikle yetim ailelerimize, ihtiyaç sahibi ailelerimize ve yaşlılarımıza yönelik e, on üç parçadan oluşan bir hijyen paketi oluşturduk. Bugün inşallah yirmiye yakın e, ailemize, tespit ettiğimiz e, muhtaç ve yetim ailelerimize, yaşlılarımıza ulaştıracağız. Amacımız e, virüse karşı az da olsa halkımıza bu anlamda destek vermek olacak. Hijyen paketimizi yüz T L'ye oluşturuyoruz. E, dileyen e, vatandaşlarımız, hayırseverlerimiz isterse aynı olarak bize ulaştırabilirler, derneğe ulaştırabilirler, paketi kendileri oluşturabilirler. İsterlerse de hesap numaralarımıza yüz T L bağış yaparak bir ailenin e, bu anlamda en azından hijyen paketini oluşturabilirler. E, bu süreç biraz e, maalesef bencilliğimizin daha fazla ön plana çıktığı bir sürece döndü. Ne yazık ki üzülerek belirtmek gerekir ki e, süreçte bu durumu kötüye kullanan kara borsacılar oldu. Ne yazık ki fırsatçılar oldu. Biz bununla hayırsever kardeşlerimizin bağışlarıyla ve bu başlattığımız e, projeyle, kampanyayla en azından duyarlılığımızı, kardeşliğimizi, dayanışmamızı e, sergilemek istiyoruz. Çünkü e, birbirimize dayanıp birbirimizle yardımlaşırsak bu virüsü yenebiliriz. E, birlikte başarabileceğimize inanıyoruz. E, bu konuda sizin de desteklerinizi, halkımızın da desteklerini bekliyoruz inşallah.
Mahmut.
Abla ki selamet ki. İşler olsun.
Yapacağız zaten, dağıttık, az kaldı, geleceğiz şimdi.
Abla selamet ki.